Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Otobüs Simulator Ultimate oyununu oynayacağız. Bu oyun çok güzel bir oyun. Otobüs alıyorsunuz. İşte sesini kısalım oyunun biraz. Heh. Arkadaşlar otobüs falan alıyorsunuz böyle. Bakın benim otobüsüm bu şimdilik. Fazla param yok. Şimdilik otobüsüm bu. Bununla mesela yolcu falan alıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan girelim. Seferlerden Tekirdağ Kocaeli. Hemen onaylıyoruz arkadaşlar. Hemen şununla başlayalım ya. Evet başladık. Arkadaşlar çok güzel bu, işte Start Stop var. İşte radyo falan var, böyle radyo açabiliyorsunuz. Bakın çalıştırdım. İç kameraya geçeyim. Bakın böyle içi. Şöyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Yolcular mesela sizden, otobüsünüzden falan memnun oluyor mu? Sizin turizminizden falan memnun oluyor mu? Ona da bakmanız gerekiyor. Çünkü memnun olmazsa para alamıyorsunuz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şuraya tam olarak park ettik.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bakın böyle bir ses çıkıyor gelince de. Şöyle. Bakın böyle otobüsümüz. Wi-Fi ve multimedya ve internet de var. Herkes bir binsin. Atlayabiliyorsunuz buralara ama ben atlamak istemedim. Bakın şu yanda da İzmir Seyahat diye bir otobüs var. Yeşil. Tamam arkadaşlar, şunları onaylıyorsunuz.
Rota oluşturuldu.
Şuradaki bagaj ve ön kapınızı kapatıyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz ve sefere başlıyorsunuz. Bence çok güzel bir oyun arkadaşlar. Size de öneririm. Mesela hız sabitleyici falan da var. Ben mesela uzun yollarda bunu kullanıyorum otobüsümde. Şu ikinci aynamızı da açalım.
Rota oluşturuldu.
Aşağı tarafta navigasyon var arkadaşlar. Aha. Şurada bir ayar yapmam lazım benim. Hı. Buradan bu değil, bu da değil. Ha, şuradan. Şunu şöyle yapalım da. Navigasyonu göremiyorum çünkü arkadaşlar.
Arkadan çarpıyorlar arkadaşlar. Yani böyle mesela çarpınca falan üzülüyor insanlar. Mesela diyor ki işte ne bileyim niye çarptın? Ne bileyim niye çarpıyorsun? Hepsine niye çarpıyorsun? Hepsine çarpmak zorunda mıyız? Öyle falan diyorlar. Şöyle geçelim. Şuradan gidiyoruz. Otobüs çok rahat değil ama yine de idare eder dediler mesela. Bakın böyle öneriler veriyorlar size. Şu arabayı geçelim. Ya otobüsünüzü sevmeyebilirler. İşte ne bileyim öyle böyle diyebilirler. Ama şey olabilir. Güzel otobüs alınca, internet falan yapınca seviyorlar. Mesela ikram falan almayı unuttum ben mesela. İşte acıkıyorlar mesela. Wi-Fi nasıl çalışıyor? Hemen açalım. Şuradan multimedya, klima. Tamam. Şurada da radyo özelliği var. Şimdi açmayacağım. Çünkü gerçekten radyo müziklerinden çalıyor. Yani mesela Power FM falan filan var. Onlar gerçekten çalışıyor.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım hemen. Burada yavaşlayalım arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz. Evet. Çıktık. Şuradan şöyle gidelim. Şimdi bakın burada bir tane hız sabitleyici deneyelim arkadaşlar. Mesela hızımızı 100'e sabitleyelim. 105 hatta, tamam mı? Açtığımda ben bakın gaza dokunmuyorum ben şu anda. Siz görmüyor olabilirsiniz ama ben gaza dokunmuyorum. Şurada elimin işaretleri geliyor bakın. Buraya dokunuyorum ben şu anda arkadaşlar. Gaza dokunmuyorum. Gaz orada değil. Gaz aşağıda. Görüyorsunuz siz de. Hız sabitleyici şu anda kendisi gidiyor. Otobüsümüz. Ama ben kapatmak istiyorum. Çünkü dönüşler falan oluyor. Orada aniden çarpabiliyoruz. Şimdi buradan döneceğiz. Yavaşlayalım az bir şey.
Böyle bu oyundan oynamamı isterseniz, mesela bu oyunu oynamamı isterseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel otobüs oyunu. Bunun tır oyunu da var arkadaşlar. Bunun aynısının tırı. Yani böyle Euro Truck Simulator gibi. Onlar o bilgisayarda oynanıyor. Onun mobili gibi falan işte. Öyle düşünebilirsiniz. Yaklaştık Kocaeli'ne arkadaşlar. 184 kilometre kaldı. Ve çok güzel bir oyun. Ben size de söylüyorum, yükleyebilirsiniz isterseniz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Mesela böyle engebeli falan yollardan giderseniz lastiğiniz falan patlayabiliyor. İşte arabanız bozulabiliyorsunuz. Otobüsünüz bozulabiliyor. Tamire götürebiliyorsunuz. Benzininiz bitebiliyor. Bakın aşağı tarafta kilometremizin hemen altında mazot yazıyor. Orada yeşil çizgi bittiği anda şey olacak. Bakın iyi ki yağmur yağdı. Onu da göstereceğim. Şuradan bakın. Şu anda silecekleri açtım gördüğünüz gibi. Farımızı da açalım. Sağdan dönelim. Sol aşağı mı yukarı mı nereye sonra sol aşağı tarafta da navigasyonumuz var arkadaşlar. Ona da bakarsanız mesela o yoldan gidebiliyorsunuz. Yani ona bakarak gideceksiniz. Yoksa yanlış yoldan giderseniz olmuyor. Şey olmuyor. Bakın güzel yağmur yağıyor hem de. Sileceği falan açıyorsunuz. Mesela şuradan mikrofon var. Burada daima hizmetinizdeyiz.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Bakın. Bakın daima hizmetinizde olacaktır diyor. Yani çok güzel. Size daima hizmetinizdeyiz diyor. Oradan mesela molalar var. Mesela dinleme testleri var. Oraya geçersen oradan mesela diyorsunuz ki 30 dakikanız molanız bitmiştir. Lütfen otobüsünüze diyorsunuz. Geliyorlar mesela arkadaşlar. İşte öyle güzel bir oyun. Buradan bakın burada da bir Siirt Turizm diye bir otobüs geldi. Onu da geçtik biz. Köprüden geçiyoruz şu anda arkadaşlar. Sağ aynama da bakıp geçeyim. Bence çok güzel bir oyun. Yükleyebilirsiniz, indirebilirsiniz yani.
Şuradan gidelim. Bakın burada Türk bayrakları var. Oyunun yapımcısının bayrağı falan var. Yağmur durdu mesela. Sileceği kapatıyorsunuz arkadaşlar buradan. Farımızı da kapatalım. Fara basılı tutarsanız selektör yapıyor bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. O özellik de var. Özelliği ben önceden bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. Oyunu ben de daha yeni indirdim. Güzel oyun arkadaşlar ama zorlayıcı da. Yani mesela çarpınca falan böyle çok kızabiliyorlar. Acayip fazla kızabiliyorlar. İkram şey yapabiliyorlar arkadaşlar onun için. Bakın mesela burada bir benzinlik var. Ben sizin için gireceğim buraya. Buradan bakın şuraya giriyorum. Benzinliğimize. Bakın şurada benzin işareti var yeşil. Bakın şimdi geliyoruz arkadaşlar. Geldiğimizde dur biraz daha gidelim. Heh. Ücret şirket hesabınızdan düşürülecektir tabii ki. Tamam diyorsunuz. Bakın mazot artıyor gördüğünüz gibi. Şuradan göstereyim şöyle. Bakın burada mazot artıyor. Orası full olunca duruyor. İşte mazotunuz çok azsa böyle olabiliyor. Bunun oto yıkaması da vardı galiba. Gidelim şuradan. Bakın burada Türk bayrağımız var. Yani oyunun yapımcısı oyunu çok güzel yapmış diyebilirim. İçten sürebiliyorsunuz, dışarıdan sürebiliyorsunuz. Çok güzel yani. Yani çok sevdim oyunu. 102 kilometremiz kaldı yaklaşık. Azıcık kaldı. 99 diyor şu anda. Birazdan geliyoruz. Şuradan dönelim. Bakın burada dinleme tesisi var. Hemen burayı da göstereyim. Bakın burada dinleme tesisine giriyoruz. 30 dakika diyor da biz 30 dakika beklemiyorsunuz yani. Hemen sürenizi aç susuz yolculuk yapıyoruz diyor. Mesela ben ikram almadığım için kızıyorlar bana gördüğünüz gibi. Bakın ben buraya giriyorum. Buraya tam olarak park ediyorum. Bakın park ettiğim zaman
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
şimdi 30 dakika mola vermiştir diyor.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Bagajımızı kapatalım da. Yani bagajdan alacakları bir şey yok yani onun için. Bakın gördüğünüz gibi otobüsümüzü de göstereyim. Jantı, işte Kuzey Turizm, şeyimizin, şirketimizin adı. Amblemi bu K diye böyle. İçerisi bu şekil. Şuradan gösterebiliyorum bakın. Koltukları falan yeşil arkadaşlar. Üstte havalandırması falan var.
İşte bu kadar.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bunu kendiniz diyebiliyorsunuz. Mesela ben kendim dedim. Şimdi birazdan gelecekler. Bakalım gelecekler mi? Şuradan bakalım bir. Geliyorlar galiba.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bakın böyle bekleyebiliyorsunuz. Pardon. Heh. Fotoğrafını çektim. Otobüsümüzün. Bakın geliyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Sıra sıra biniyorlar otobüsümüze. Televizyon falan da var otobüste onun için. Güzel şey yaptılar otobüsü. Arabaya çarpınca mesela şuralarda hasar görünmüyor da gittiğimizde hasar oluyor. Bakın. Bak gene yağmur yağdı arkadaşlar bakın. Şimdi geri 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 gelelim. Bir otobüs geliyor, ona çarpmamayalım. Heh. Gidelim arkadaşlar şimdi. Bakın güzelce molamızı falan verdik. Şu an ters yönden gidiyorum. <laughs> Diğer taraftan çıkmam gerekiyordu. Yanlış taraftan yönden çıktım. Hop çarpmayalım. Hemen hemen heh. Çarpıyorlar çünkü arkadaşlar. Çarpınca da güzel olmuyor. Aynalara bakarak hareket edin çünkü sevmeyip kızabiliyorlar size böyle işte niye çarpıyorsun falan filan diyorlar böyle. O da gerçekçi olmuş, güzel olmuş. Mesela televizyonunuz, multimedyanız yoksa diyorlar ki televizyon var mı? Soruyorlar mesela. Ben bir dahaki oyunumuza ikram da almayı alacağım. Tabi almayı unutmazsam. Güzelce buradan gidiyoruz. Dümdüz gidelim. Şimdi hız sabitleyeceğim arkadaşlar. Bakın şu 95'e hızımızı sabitliyorum. Ben şu anda gaza elimi dokunmuyorum. Bakın elim burada. Şu tarafa da çevirelim. Şöyle.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım. Bir dakika. Kapat. Heh. Şuradan çıkalım arkadaşlar.
Yolculuğumuzun bitmesine çok az kaldı. Hayır. Çarptık. Yavaş gitmemiz lazımdı. Aslında ben oradan dönüyordum. Oh, tamam. Yağmur bitti. Dümdüz gidiyoruz şimdi arkadaşlar. 59 kilometremiz kalmış. Buradan ön kapı falan, arka kapı falan açabiliyorsunuz. Buradan koltuğunuzu falan geri itebiliyorsunuz. Buradan korna. Duydunuz. O korna bu dörtlü. Dörtlüyü tabii şimdi yapmayalım. Şimdi birazdan varmış olacağız arkadaşlar. Tekirdağ'dan Kocaeli'ne. 48 kilometremiz kaldı. Az bir şey kaldı. Sağdan gideceğim ben. Çünkü buradan yakından döneceğiz. Ben bu seferi bir daha oynamıştım. Biliyorum onun için. Sağımız boş, o zaman geçelim biz. Bu otobüsün bu neymiş? Bu da Ankara Turizm diyor. Bizimki Kuzey Turizm. <laughs> Buraya geçmeyelim. Yol daralıyor çünkü burada. Şimdi bakın Kocaeli'nin şehir merkezine geldik. Burası Kocaeli'nin şehir merkezi arkadaşlar. Şehir merkezinde de yavaş gitmek gerekiyor. Bakın burası Kocaeli'nin şehir merkezi. Şehir merkezinden de otogara gitmemiz lazım. Çok az kaldı. Dümdüz gidince otogara geliyoruz. Bakın burası evler, işte şehir merkezi. Ama yapımcısı gerçekten çok güzel yapmış. Zux Games diyor. Güzel yapmış. Geldik şu anda. Bir yerden döneceğiz diye biliyorum. Şuradan dönüyoruz arkadaşlar. Şuradan sinyalimizi verelim de vermeyeceğim, boş verin. Ha, buradan değilmiş. Dümdüz gidiyorduk. Şu sola döneceğiz. Ha, şuradan sola döneceğiz, tamam. Şuradan sola döneceğiz. Evet, bakın arkadaşlar geldik Kocaeli'ne.
Varış noktasına ulaştınız.
Nerede bizim şeyimiz? Şurası bakın. Burası otogarda. Şöyle geri gelelim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hemen koltuğun şeyimizi açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi
O güzel, memnun oldular arkadaşlar. Bakın buradan da paramızı falan veriyorlar.
hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Gördüğünüz gibi toplam paramızda 1600 lira kazandık. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, daha fazla bu oyunu oynamam için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.